Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallemizin esnafına Dealer's Life ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çok güzel işlere imza atmıştık ve çok güzel paralar kazanmıştık. beşinci aydayız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen dükkanımızı açıyorum. Evet abicim. Sen aç gözlüsün. Biraz zor anlaşırız ama kardeş on beş bine senin olabilir bu. Güle güle. Abicim bu ne? Sen çok aç gözlüsün ve ben böyle şeylerle... Yani bakalım. En fazla üç yüz dolar abi. Güle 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 güle. Hiç uğraşamam seninle. Açık arttırma kesinlikle katılacağım bir yer. Hemen katılalım. Abi bununla başlayalım. Ne? bir milyon üç yüz yirmi bin mi? Para yetmedi. Katılamadık. Şununla başlayalım. Ya biz kendimizi zengin sanıyoruz ama bir milyon üç yüz elli binlik bir eser vardı az önce içeride. Görün yani. Abi daha fazla vermem ben. Alacak olan hayrını görsün. Tamam güzel. otuz üç bin beş yüz güzel. Şuna girelim. Bu da azmış ya. Bunun değeri kesinlikle üç falandır ya. iki buçuk üç yani. Tamam daha fazla vermem ben. Verecek olan versin. iki yedi yüz elliden daha fazla vermiyorum. Hemen başlayalım. Dükkanımızı donatalım böyle şeylerle. Dona-, donatmak iyidir. Ver abi. Ben daha fazla vermiyorum. üç sekiz yüz elli son bende. Verecek olan verebilir. Güle güle kullansın. Tamam bitti. Ah be, bunu alamadık ya. Neyse. Tüyo ne diyor? Daha sonraki görev ya da durumlar için saklamak istiyorsanız eşyanın detay kısmını, tamam onları biliyoruz. Açalım. Oo abicim. Bakalım. Sen bunu istiyorsun. Bakalım. Al ayrını gör, gör ya. Hadi kırk bine zorlayayım seni biraz. Sahte zaten bu. Sanırım teklifini kabul edi. Ya dur bu sahte yahu. Dur beyin yıka. Tamam. Güle güle güle. otuz sekiz buçuğa sattık. Sahte mahte. Biz bir de ilgilenmiyorum abicim. Bakalım. Ablam. on beş bine senin olabilir bu.
Güle güle. Güle güle. Ya bunu sormam daha sonra. Evet ablacığım, bakalım hemen. Ablacığım altmış bin. altmış bin bunun fiyatı. elli iki bin. Sen nasıl biriydin? Bilgilisine elli iki bin veriyorsun. Ver hadi ya. elli iki bin üstünde. Oo. Abla sen hayırdır ya? iki yüz otuz beş bin olan şeyi nasıl ben sana yüz doksana vereyim? iki yüz elli binden bir kuruş aşağı almaz. Güle güle. Güle güle. Kardeş bunu bir sormam lazım. İlgilenmiyorum be. Kusura bakma. Güzel. Şimdi tamirci Ahmet'imiz bizim tamiratı bitirmiş. Bunun iki günü var. Bu kötü. Bu üç günü kaldı. Bakayım böyle kötü durumda aldığımız. Bu çok kötüymüş. Şunu bir tamir et bakalım ne olacak. Bu da satarız ya. kırk beşe falan satılır bu. Tamam, açalım. Evet abicim, hemen bakıyoruz. Abi yok be. Güle güle. Hepten o kadar da. Heh abicim on beş bin, bunun değeri on beş bin. Allah Allah. Devam. Güle güle abicim. Ablam. Oo, bakayım ablam. Seninle anlaşırız gibime geliyor. Ablacım iki yüz yetmiş beş bine ne dersin? üç yüz deseydim bile alırdı o. Bakalım kardeş. Kardeş. Olmaz be. kırk beş bin. Güzel. İstediğimiz fiyata sattık. Bu ne? yirmi bir bin beş yüz. Bakalım. Bence on beş binden kapı açalım bir. on altı bin desek. Tamam. Güzel bak. Güzel anlaştık. Bakalım abicim. Abi bak çok zorlamayacağım. beş bin senin. Bence de kabul etmeliydin yani. Oo, para var. Ne yapıyoruz? Tabii ki yeni dükkana geçiyoruz. dört yüz, üç yüz on üçte bize kalır falan. Biz geçelim. Haydi bakalım, dükkanı geliştirdik. Bundan sonra iyi malzeme alabileceğiz. on iki tane malzeme alma kapasitemi yerimiz var. Hemen açalım. Evet abicim, bakalım ne istiyorsun? Bunu istiyorsun. Abicim on üç bine senin olabilir bu. Hadi senin güzel hatırına on iki bin olsun, daha da aşağı inemem. Bence de güzel yani. Bakalım ablacığım hemen. Ablacığım bak. Heh. Böyle gelirsen ben seni çok zorlamam, on altı bin derim. Güzel. Bak istediğimiz fiyatın üstüne sattık. Ah güzel. Bu bizim oldu artık. Şu. Evet bu.
Şimdi bunun bir günü kaldı. Şu bizim oldu pardon. Bunu var ya elli bine falan satarsak efsane para kazanmış olacağız. Bu zaten fiyatı belli değil. Bunu da sonra şunun tamiri bitince bunu da tamir ettirmek istiyorum. Sahibi gelip almazsa. Evet abicim hemen bakalım. Abi soracağım da çıkaramadı bizimki ya. Sen aç gözlü müsün? Evet. Senin yirmi beş binden aşağı, yirmi beş binden daha fazla asla. Hop. Tamam, ver. Abi seninle anlaşamayız. Bu sahte, hemen polisi arıyorum. İtibarımız arttı. Şüphelideyiz bakın. Hop. Bakıyoruz. Abicim yirmi beş bin. Asla olmaz. Güle güle. Abim hemen bakalım. Oo, rehin bırakmak istiyor. Bakalım. otuz bine anlaşabilir miyiz? Süper. Mükemmel parayı rehin aldık. Eğer o bizde kalırsa var ya. Bu da rehin bırakmak istiyor. Bakalım. Abicim bunu rehin alabilmem için benim sana en fazla iki bin teklif etmem lazım. Güle güle. Evet ablacığım bakalım. Abla ilgilenmiyorum bunlarla. Güle güle. Bakalım. Bununla da ilgilenmiyorum be abicim. Güle güle. Bak müthiş bir parça satın aldık. Eşya sahibi tarafından geri alındı. Sıkıntı yok. Allah dur. Ne diyor bu? Her şeyin fiyatının bir süreliğine artacağını bildirmeye geldim. Eşya alımından kar etme zorlaşacak ama eşya satımı daha kazançlı olacak. Güzel. Evet ablacığım bunu mu istiyorsun? Bakalım. Abla yirmi beş bine senin olabilir bu. Güle güle. Bir dakika ablacığım. Biz ne durumdayız? Bir dakika. Hala şüpheliyiz. Sıkıntı yok. Bak. Heh. Bakalım. Sen buna doksan bin verir misin? Hatta dur ne doksanı? yüz binden kapı açsak. Ay nasıl bir para? Güzel. Yani güvenemedim ama bakacağım. Kaç verelim? bin verelim mi ya? bin. Heh, bana böyle gel. Sen aç gözlü müydün? Değildin ama belli de değil. yedi bine ne dersin? Çok basma. Güle güle, güle güle abicim, güle güle. yirmi beş bin efsanevi şeyi istiyorsun. Ablacım bakalım. Ben sana bunu kırk bine verebilirim. Anlaştık, güzel. on beş bin, on beş bindir. Güzel kar. Güzel. Depodan açık arttırmaya hala katılmıyorum bilerek. Şimdi elimizde bu var. Bunun bir günü kaldı. Bu da beş gün sonra şey yapacak. Açalım. Evet abicim. Abi daha sonra ilgileneceğim seninle. Bir bakalım. on dört bin dört yüz. Nasıl birisini aç gözlüsün. Bakalım. Abi on bini alırım bunu senden.
Teşekkür ederiz. Hemen bakalım. Bu var. Bakalım. Abi buna en fazla vereceğim bin beş yüz, bilemedim bin yedi yüz elli. Güle güle. Güle güle abi. Güle güle. Tamirci Ahmet eski koleksiyon saatiyle olan işini tamamladı. Yeni tahmini fiyatı bilinmiyormuş. Haftayı bitirmişiz ama devam ediyoruz. Kısa oldu tabii ki. Şimdi bununla işini bitirdi. Bu şey, bu kötü durumda, bu iyi durumda. Biz bunu bir tamir ettirelim. Aç bakalım dükkanı. Ablacım buyurun. Bakalım. otuz sekiz bin bakalım. Ablacım kırk beş bine ne dersin? kırk üç bin ne dersin? Tamam. Güzel. Evet, eski bir drone geldi. Abla ilgilenmiyorum be. Çok kötü hepten o da yani. Ne öyle? Kötüydü yani. Açalım. Evet. Ha, bunu bir sormam lazım. Bakalım. Tamam. Bakalım abicim. Sen aç gözlüsün ya. Biz seninle nasıl anlaşacağız ya? kırk beş bin kardeş bu. Güle güle ya. Güle güle. İlgilenmiyorum ablacığım. Güle güle. Aç gözlerle çok işimiz başımız dertte yani. Aç. Hah. Güzel. Bakalım. Buna ben altmış bin vereyim. Ne diyorsun? Rehin de bırakmayacaksın. altmış beş vereyim. Daha da fazla zorlama şartları. Hadi en son yetmiş vereyim. Bak. on binde benim kazanmam gerekiyor. Yok kardeş. Güle güle. Sen de hepten abartma. Oo, rehin bırakmak istiyorsun. Bakalım. Ablacım. doksan bine rehin alırım. Tamam. Güzel. Bakalım. İlgilenmiyorum kardeşim. Bunu bir sormam lazım. Heh, böyle şeyler olur. Bakalım. Sen belli değilsin. on yedi bin sekiz yüz. on üç bine ne dersin? Uçma. Uçma. Güle güle. Bunu da sormam lazım. otuz üç bin. Tamam, güzel. Bakalım. Seninle de anlaşamayacağız. Ben sana yirmi beş bin vereyim, daha fazla çıkmayayım. Abartmayın ya. Abartmayın kardeşim böyle şeyleri. Açık arttırmaya katılalım. Katıl. İki eşya var. İlk şuna bir katılalım. Güzel. yirmi beş binle başladı. Bunu kırk bine kadar çıkarırım herhalde ya.
kırk bin verdik bak. Yapma be. kırk iki buçuk verdik. kırk beş verdik daha doğrusu. Son elli verdim artık, yeter. Hah, yeter yani. Evet, bunu da bakalım. sekiz dört yüz verdik. dokuz bin dört yüz verdik. Yeter bence. on bin dört yüz son benden. Daha fazla veremem. Güle güle abicim. Güle güle kullan hem de. Güle güle kullan. Yani bu kadar da abartmayın yani. Tamirci Ahmetçim ne yaptın? Bir gün sonra tamirat bitiyor. Bunu da inşallah sahibi bugün almazsa bize kalıyor. Bunun altı günü var. Tamam. Bunu da tamir ettirebiliriz. Güzel. Açalım dükkanımızı. Evet. Eski bir yüzük geldi. Bakalım. Abla daha sonra ilgileneceğim. Bekle. Epik var. Ha. Bunu bir soralım. yirmi dört buçuk. Tamam. Bakalım. Ablacığım sen nasılsın? Tamam. Senden bunu on dokuz bine alırım. Bence de makul fiyatta. Evet kardeşim buyurun. Buyur kardeşim. Bak bunu alacaksan heh, böyle tekliflerle gel. otuz iki bin vereyim. Al. Al hadi güle güle kullan hadi. İlgilenmiyorum abicim. Ablacığım bir sorayım. Çok güzel. Sen nasıl birisin? Tamam. Bakalım. yetmiş beşe ne dersin ablam? Çok iyi. Mükemmel fiyat. Bak. Sahibi eşyayı geri almadı. Oo, güzel. Şimdi sahibi eşyayı geri almadı. Bu çok iyi oldu. Şu bize kaldı. Çok kötü durumda olan ne var? Bir bu var kötü. Bu iyi. Abi bunu da bir tamir ettir. Tamam mı? Bunu da eğer sahibi almazsa var ya çok çılgın paralar kazanacağız. Haydi bakalım. Abicim bakalım. Oo, oo, bakalım. Ben senden bunu yüz yirmi bine alırım. Ver. Ver ver ver. Sorun değil. Evet ablacığım bakıyoruz. Bunu istiyorsun. Böyle gel. Böyle gel canımı ye. yüz otuz bin. Bak çok zorlamadım. yüz bin kar. Öf. Harbi iyi işti. Günün en güzel işiydi bence. Şimdi bir sonraki dükkan kaç para? sekiz yüz bin lira dolar. Oraya çıkamayız şu an. Neymiş o? Kaykaycı mekanıymış. Ha. Bölge sanayi. Sanayiden zaten çıkamadık biz. Aç. Evet abicim. Abim çok güzel parça getirdin. Sormam lazım. yüz seksen sekiz bin. Bakalım. Abicim sen aç gözlüsün. Seninle anlaşabileceğimizi sanmıyorum ama yüz elli bin vereyim.
Güle güle. Bak bu şeyler riskli. elli iki bin sahte olduğunu da düşünmüyor. Bakalım. Ablacım en fazla kırk bin gelir. Daha fazla çıkmam yani. Güle güle. Bu ne? Plak geldi. Bakalım. Abicim yirmi bin. İşinize gelirse. Güle güle. Evet, seninle kardeşim anlaşabiliriz gibi ama çok ilgilenmiyorum böyle şeylerle. Abicim seninle de ilgilenmiyorum. Güle güle. Depodan açık arttırma henüz erken. Bizim tamirler bitmedi herhalde. İki günü kaldı. Tamir biterse şunu da tamir ettirsek var ya efsane olur. Aç. Evet geldi. Bakalım. Aç gözlü değilsin. Bakalım. Abicim yüz yirmi bin. Ne dersin? Gel hadi yüz on beş bin. yüz on bin son. Güzel. otuz beş bin iyi para kazandık. Güzel. Bakalım. Abi on altı bin olan şeyi senden on binden kapı açarım. on iki derim. En fazla on üç derim abim. Sen aç gözlü müsün? Değilsin. Güle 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 güle. Bakalım ablacığım. Hemen bakalım. yirmi bin beş yüz olan şey sana on beş binden bir kör metelik daha fazla çıkamam. Güle güle. Kaykay ilgilenmiyorum. Bu ne? Bakalım. üç bin beş yüz elli. Hadi alalım ya. iki bin dolara alırız kardeş. Güle güle. Evet ablacığım sen ne istiyorsun? Bunu istiyorsun. kırk beş bine ne dersin ablam? kırk iki bin beş yüz. Al ayrını gör. Güle güle kullan. Güzel. Evet hafta bitti. Bu yüzden burada kalalım bence. Güzel işler yaptık bakın. Dükkan geliştirdik. Kendimizi de elli, yüz, yüz elli, iki yüz harcarsak bir üste çıkartabiliriz. Ama bizim daha çok kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Öyle diyeyim. Bunun son iki günü kaldı. Eğer bizde kalırsa mükemmel bir para kazanırız. Bunu böyle iki yüze falan tokatlarız. Bu bitiyor. Bunu da tamir ettirirsek var ya efsane bir para kazanırız. Dediğim gibi şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ben biliyorsunuz böyle oyunlardan her zaman keyif alıyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.